Renault dört yüz altmış Premium tanıtacağız. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size Renault dört yüz altmış Premium tanıtacağız. Halil abim yanında.
Evet. Merhaba.
Evet Halil abi.
Semih kardeşim.
İlk başta bu araba hakkında e, olumlu ve olumsuz yanlarını,
Vallahi olumlu olumsuz yanları bu araç iki seneden beri bizde zaten. Ambar işi yapıyoruz biz zaten. Kargo işi çekiyoruz. Bize kuvvetli arabalar lazım biliyorsun. Seri arabalar lazım. dört yüz altmış da bunun için iyi, ideal.
yakıt durumu,
Yakıt durumu iyi. Ya şimdi şöyle bir şey. Yakıtı herkes soruyor işin açıkçası da. Yakıt tamamen şoförün ayağının altındaki pedalda gizli. Öyle söyleyeyim ben sana. Arabayı sert kullanırsan, arabayı üzersen, arabayı yorarsan bir de tonaja bağlı olaylar bunlar. Ama ortalamasını sorarsan tabii yirmi sekiz ile otuz bir, otuz iki basar tonaja göre değişiyor yakıtı.
ortalama, İzmir şey arası, İzmir İstanbul arası.
Tabii İzmir'in, İzmir'in yolu biraz ağır olduğu için otuz bir otuz iki falan yakıyor. Bir de yirmi dört yirmi beş ton yükle gidiyorsun.
Aksu, sizin Mehmet abinin Aksor'dan bir puan iki puan daha düşük mü yakıyor?
Yok, e, hemen hemen aynı. Yani beş litre on litre ya fark eder ya fark etmez yani.
Hemen hemen aynı.
O da dediğim gibi şoföre bağlı yani her şeyi.
Peki, peki abi yol tutuşu nasıl?
Şimdi şöyle bak, yol tutuşu olaylarında ben Aksor'la kıyaslarsan Renault'un yol tutuşu daha güzel.
Hani Aksor, Aksor'la kıyaslayalım.
Yani tamamen yağmurlu havada olsun, e, karlı buzlu havada olsun. Dikkatli kullandığın müddetçe herhangi bir sıkıntı yaşamadım ben bu zamana kadar. Zaten yolda makaslayan çoğu arabaların hepsi Aksor.
Evet.
Renault'u kolay kolay ben denk gelmedim, görmedim de. Çünkü yani otomatikmen şimdi adamlar öyle bir sistem yapmışlar ki bunu. Rotardarı çeksen bile kaymayı hissettiği an otomatikmen kendini devre dışı bırakıyor. Makaslamaya izin vermiyor zaten araba. Ondan dolayı konforlu, rahat bir sürüş sağlıyor sana.
Rötörleri devre dışı bırakıyor kaydı anda.
Tabii. Kaydan sen ne yaparsan yap, ister manuel çek, ister otomatikte olsun rotardar. Kaymayı hissetmeye başladığı an araba otomatikmen devre dışı bırakıyor, salıyor arabayı. Ondan dolayı makaslama riskini bayağı bir minimumuna düşürüyor yani.
Evet abi, şöyle arabanın iç tasarımını da şöyle göstereyim arkadaşlara.
Arabanın için tasarımını biz <clears throat> yeni yaptırdık zaten.
Gayet güzel olmuş gerçekten.
Kırmızı yakışmış Renault'a.
Kırmızı bizim idealimiz ya, vazgeçilmezimiz. Biraz da bayrağımızın rengi. Ondan dolayı biraz kırmızıyı tercih ettik biz bu arabada.
Maşallah. Gayet güzel olmuş abi tasarım. Şöyle perdesi merdesi.
Allah razı olsun, sağ olasın. Ya kimisi sadelikten yana, kimisi aksesuardan yana. Biz de şansımızı, tercihimizi aksesuardan yana seçtik. Böyle bir şeyler yaptık. Sonuçta hani geceleri yol gidiyoruz biz sabaha kadar, gündüzleri yatıyoruz. Arada bir arabalarımızla oynuyoruz, konuşuyoruz, canımız sıkılmasın diye.
Atatürk'ümüz, Türk bayrağımız, maşallahımız.
Evet. Burada oyuncağımız var misal.
Şurada Kadı, Kadıköy Taksim attı.
Aa, bak, basıp Kadıköy Taksim attı.
<laughs>
Aynen öyle. Burada Anadolu'muz var misal.
Vay.
Oyun, oyuncaklarımız var.
Abi bu mesela şöyle çocuk ruhlu gördüm aynı benim gibi.
Ya bakma, be, be, bedenimiz ne kadar kaba olursa olsun ruhumuzda yine bir çocuk ruhu var yani işin açıkçası.
Ben de düşünüyorum böyle. Aa bak bu çocuk ruhu daha bak.
Evet.
<laughs>
Her tarafta bizim bizim şoför arkadaşların şeyleri öyle. Ya yolda giderken işin açıkçası bizi şimdi büyük araba kullananları biraz e, ufak araba şoförleri sert zannediyor. Veyahut da ne bileyim iş tabiri caizse kasap zannediyor ama öyle bir şey yok gerçekten. Biz ne kadar da büyük araba kullanırsak kullanalım, ne kadar da yüksek araba kullanırsak kullanalım, kendimizden çok karşımızdaki insanlara dikkat ediyoruz zaten.
Aynen. Aslında
Ufak arabalara dikkat ediyoruz. Yani bugün bir yolda giderken en ufak bir kuş bile önümüze çarpmaya kalkmış olsa refleks halinde vurmamaya çalışıyoruz ona en azından. Böyle bir yüreği var yani kamyoncu kardeşlerimizin olsun, tırcı abici kardeşlerimizin olsun.
evet abi şöyle tanıtmaya başlayalım yavaş yavaş.
Başlayalım kardeşim.
Şöyle her zaman gibi standart rezistans, sol cam açma kapama, sağ cam açma kapama. Yani şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra şu rötörler kolumuzun herhalde şu şekilde beş kademe maşallah.
Evet, beş kademe rotörler var orada.
iki kademesi motor freni, üç kademe rötörler.
iki kademesi motor, üç kademesi rotörler, evet.
Şu far aç kapat herhalde burada.
Evet, far açma kapatma ayarları.
Şu aracı dengeye alır. Herhalde ayrı kumandası yok değil mi abi bunun?
Yok, o oradan yol konumuna falan dengeyi oradan alıyor.
Şu şekilde. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Biraz karanlıkta kalıyor. Şu düğmeler zaten ok işareti var. Şu şeye alıyor.
Aşağı yukarı indiriyor zaten.
Aşağı yukarıya indiriyor.
Zaten yol konumunu otomatikman kendisi alıyor.
Yok.
Senin bir şey yapmana gerek yok yani. İndirsen de kaldırsan da hareket haline geçtiği zaman otomatikman yol konumunu alıyor.
Yani kısacası kumandadaki kumandadaki e, düğmeleri buraya direkt şey yapmış.
Aynen öyle. Oraya monte etmişler.
Scania'ların eski modellerindeki gibi.
Evet.
Ondan sonra göstergemiz gayet e, devir göstergesi büyük. Hız göstergesi dijital. Kontağı açabilir miyim abi?
Tabii tabii.
Kontağımızı açalım.
Hız göstergesi dijital. Ee, devir göstergesi
Bunlar da dijital. Şimdi normalde kapalı olan araçlar doksanda kapatıyor zaten kendini ama açık olan araçlar e, belirli bir hıza kadar dijital göstergede gösteriyor. Yani manuel saatli ibreler gibi değil yani.
gayet güzel abi. Göstergesi benim hoşuma gidiyor Renault'un.
Evet, başarılı yapmışlar.
Emniyet kemeri uyarısı falan var. Bakım yani kumandası da var. Yani her türlü bakımı, arızayı gösterebiliyor.
Göstere göstere. Bunlar da yani en ufak bir şeyde yani yapılan mühendis gayet başarılı yapmış.
Sağ taraf.
Misal e, önemli olan bunda farla sinyal, farla sinyal arızasına çok önem vermişler. Yani herhangi bir sinyalin yanmadığı zaman araç uyarıyı kesmiyor. Ama ne bileyim bir park ampulü patlamıştır veyahut da ufak bir ampul patlamıştır, sadece ekranda uyarı veriyor yani.
Anladım. Ondan sonra hemen şeyimize geçelim. Şu tabi e, set diye geçiyor bizde.
Tabii evet.
Hız sabitleyici.
Hız, hız sabitleyicisi.
Şu zaten vitesimiz, otomatik vitesimiz.
Onlar vites, bunlar koldan vites, otomatik, tam otomatik, off driver bunlar.
Otomatik. Şöyle ileriye attığını diye geriye attığını, içeriye attığını geri geri gider.
Evet. Geri geri gidiyor.
Şöyle düğmelerimize geçelim. Şu auto. Auto rötardarla ayak frenini aynı anda devreye sokuyoruz.
Tabii otomatik rotardar.
Bu off e, motor şeyi var.
Şimdi bunda iki çeşit var. Frene bastığın zaman orada konumda ayarlarsan frenle beraber motor frenini de devreye sokuyor.
Şu motor freni oluyor he.
Eğer tabii motor freni ayırt edersen oradan sadece frende motor freni devreye sokmadan tutuyor.
Şu R ile S'yi
Onunla misal koldan e, hızını yükseltip düşürmek istemezsen oradan da rolanti araba normal çalışırken kışın falan istediğin gibi yükseltip düşürebiliyorsun.
e, rolet ha, devir yükseltici diye.
Devir yükseltici oradan.
Şu zaten belli aks şeyi işareti var.
Evet, o ara, çamur takviyesi e, şey o misal araba kayma hissetten zaten o devreye giriyor.
Çamur takviyesi diye geçiyor.
E S P otomatik devreye giriyor.
Otomatik E S P.
Oradan da çıkartabiliyorsun.
Bu e, yokuş kalkış desteği.
Zaten kendi isteğinle. Yokuş kalkış desteği var bu araçlarda da. Yok dik rampalarda falan gayet başarılı.
Dörtlümüz. E, şu çamur takviyesi şu herhalde.
Evet, çamur takviyesi o.
Çamur takviyesi. Çünkü şu düğmeye de kilit koymuşlar.
Evet, kilit koymuşlar ona el çarpıp da devreye girmesin diye.
Çok güzel. Man T G S'de böyle bir şey yoktu.
Evet.
Ekstradan bir de e, dörtlünün yanına koymuşlar. Hiç kilit de koymamışlar.
Evet.
Yani adam yanlışlıkla bassa
Yok, bunda kilit sistemi var. Bir ikincisi bunda da güzel bir olay var. Renault'larda var. Kullanan arkadaşlar bilir. Sert bir fren yaptığın an arkadaki aracı uyarmak için otomatikman dörtlüleri kendisi yakıyor bu araç.
vay maşallah güzel.
Senin yapmana hiçbir gerek yok.
Harbiden
Önünde herhangi bir ani olay oldu diyelim. Sert bir fren yaptın. Otomatikman dörtlüleri kendisi yakıyor bu araç.
şu e, Orijinal teybimiz herhalde.
Üstteki orijinal teyip, alttaki normal sonradan bizim taktığımız teyip.
Şey,
Ben yerini bozmamak için ellemedim. Öyle duruyor zaten.
çok güzel yapmışsın abi. Harbiden de. Şu e, kalorifer kliması,
Herhangi bir fazla yedim oynamayalım. Orada kalo, kalo, kalorifer klima, klima sistemi var bunda zaten.
klimalı aracımız.
Bu dört yüz altmış evet. on dokuz T'lerde klima var. Kliması falan da gayet başarılı. Yani çalıştırdığın zaman beş dakika altı dakika içerisinde içeriği bayağı rahatlayacak şekilde soğutuyor yani.
İyi maşallah abi. Klimalı aracımız gayet konforlu mu? Hani bir man kadar konfor veriyor mu abi?
Klima bakımından mı?
Şey bakımından, e, yol bakımından, çukurda şeyde.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim ben, yol bakımından gayet e, başarılı. Kabin körüklü olduğundan dolayı seni hiçbir şekilde, yani ben şimdi Aksor'u kötülemek istemiyorum. Aksor'dan bir tane de Aksor var bizde zaten.
Biliyorum, tanıtımını yaptım kanalda.
He, onun tanıtımını da yaptın sen zaten ama şimdi Aksor'un güzelliği içinin geniş olması. Renault'un biraz kabininin dar olması.
Aynen.
Ama konfor bakımından, yol tutuşu bakımından tabii Renault daha üstün ondan.
Aksor'dan üstün ama
Tabii Aksor, Aksor'dan isten. En azından şimdi bazen bizde çok dengesiz yükler oluyor. Kafaya yeri geliyor on ton yük atıyorlar. Arka boş kalıyor misal. Yolda gittiğin zaman bunu sana hissettirmiyor. En azından Aksor gibi kafa sallamıyor.
iyi maşallah.
İçin dışına çıkartmıyor. Şimdi ben kahvemi demlediğim zaman, çayımı demlediğim zaman normal bırakıyorum, dökülmüyor.
Dökülüyor mu?
Mesela onu söyleyeyim ben sana.
Heh, iyi o zaman. Heh, dökülmüyorsa tamamdır abi.
Rahatlıkla içebiliyorum burada.
Iron Man gibi diyelim.
He, rahatlıkla içebiliyorum burada. Ondan dolayı rahat. Mesela şöyle bir e, torpido gözü gibi bir göz yapmışlar buraya. Hem buraya malzeme olarak kullana, kullanabiliyorsun.
Şöyle gösterelim abi.
Hem burayı anahtarlar, ben anahtar falan koydum.
Bardaklık.
Burada bardaklıkları falan var. Ayrıca klimayı çalıştırdığın zaman burada açma yeri var. Açtığın zaman burayı burayı direkt olarak soğutuyor. İşte ufak suyunu veyahut da kolanı. Tabii buzdolabı vazifesi görüyor.
Buzdolabı bu.
Bayağı da başarılı yapmışlar bunu. Otomatikman soğuk havayı buraya veriyor yani. Buraya dolduruyor.
Ama bardaklı, ha şurada da bardaklığımız varmış.
Var var.
Burada da bardaklığımız varmış.
Bu şey olayı geniş bayağı. Bardak olayı, göz olayı. Bayağı bir geniş.
Evet, şöyle bir
Burada işte elbiseni veyahut da üst açabilirsin tabii canım, sıkıntı yok.
üst dolabımız var. Açabilir miyim abi?
Buraya il...
Üst dolabımız var ama üst dolabımız gene küçük abi. Aksor gibi.
Evet küçük.
Aksor gibi küçük.
Aksor'a göre küçük. Burada üst dolabımız mevcut. Yukarıda bir işte malzeme koyup
Ha. Yukarıyı güzel yapmış. Yukarısı gayet geniş.
gelmemesi için file sistemi var.
Yukarı gayet geniş.
Yukarıyı geniş tutmuş. Buraya işte L C D televizyon veyahut da herhangi bir ufak dolap falan koyabilmek için rahatlıkla bir sistem yapmışlar buraya. Bu da bayağı güzel. yirmi dört volt çıkışı var oradan. Herhangi bir kablo kirliliği falan yaratmasın diye.
O iyi.
Öyle bir sistem yapmışlar.
Demek oraya televizyonluk olarak mı düşünmüşler?
Tabii tabii televizyon olarak da kullanabiliyorsun orayı. Ondan yana sıkıntı yok.
Onun haricinde aracımız gayet güzel maşallah. Şuradaki yazıyı da gösterelim.
Burada işte
Maşallah yazsın.
Webostomuz var.
Hah, Webasto'ya geçelim.
Burada elimizin altında. Ee, far, tabii o imdatımız.
İmdatımız, imdat. Mandaki sistem. Aynı manın imdatına benziyor valla.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Elimizin altında orada. O e, dorse e, freni.
Şu
Araçları kestiğin zaman, kafayı kestiğin zaman.
buna bastığım zaman dorsenin imdatını mı kesiyor?
Tabii tabii ona bastığın zaman otomatikman dorsenin imdatını devreye sokuyor.
Ayrı, ayrıca bir de dorseden de kilitliyor.
Tabii orada dorsede de kolda imdat var. İşte oraya sunroof açma kapama, bir de kapı kilit açma kapama düğmesi yapmışlar. Zaten Webasto'su otomatik birden beş kademeye kadar ayarlı.
İyi maşallah.
Onu da güzel yapmışlar.
Aracımız gayet. Döşemesi de yeni.
Ya motoru filan motoru filan bayağı başarılı. dört yüz altmış beygir zaten bu Volvo'nun motoru var. Bayağı bir kuvvetli. Bu araçları ekonomi kullanmak isteyen varsa, gerçi tabii her şoför kendine göre bir tarz oluşturmuş burada da. <clears throat> Bu, bu araçları rampada acımayacaksın. Bu rampada doyuracaksın bunu.
Devir, devir düşmeyecek rampada.
Devir düşmeyecek. Bu arabalar kuvvetli araba olduğu için rampada yani çıktığı kadar göndereceksin. Yani düz yolda kollayabilirsin. Düz yolda da zaten kolladığın zaman otomatikman yakıtın ne kadar tasarruflu olduğunu anlıyor.
Anlıyor insan.
Ekran gösteriyor ama mazot pompasına yaklaştığın zaman daha iyi anlıyor. Öyle söyleyeyim ben sana.
Aynen.
He.
Her şey mazot pompası belli oluyor.
Tabii mazot pompasına yaklaştığın zaman her şey daha iyi, net bir şekilde belli oluyor.
Arka, arka yatağımız da genişmiş. Aynı.
Arka yatak geniş. Benim gibi bir seksen boyu yüz yirmi kilo ağırlığı olan bir adam için gayet rahat.
Maşallah var abi.
Gayet rahat. Bayrağımız burada bizim her zamanki gibi başımızın ucunda. Ayırmıyoruz hiçbir zaman.
Ben de inşallah döşemeyi bekliyorum. Döşemeden sonra ben de donatacağım arabayı.
İnşallah. Burada stor perdemiz var. Ben yaptırırken stor perde olarak seçim yaptım. Daha iyi oluyor indirdiğin zaman.
Aslında üst yatağı iptal edebilir misin abi de?
Tabii üst yatağı iptal edebiliyorsun ama ıvır zıvır ve hatta bizde misafir olayı çok olduğundan dolayı gelen misafirimizi de üstte yatırıyoruz. Gittiğimiz zaman yola. Bazen çift şoför yol gitmek zorunda kalıyoruz uzun yola. İster istemez yatak. Ama şu bir gerçek, alt yatak, üst yatak alt yataktan daha rahat.
Aynen.
Çünkü bunun üst yatağını hamak şeklinde yapmışlar. İçine yattığın zaman böyle sanki bir hamakta uyuyormuşsun gibi çok tatlı bir duygu veriyor.
Bildim. Bir sefer bindim abi hamak tarzında.
Ham, evet, açılıp kapanıyor hamak tarzında.
Açılıp kapanıyor şöyle.
Araç hareket halindeyken hani çukura falan girdiğin zaman veyahut da ne bileyim bir sarsıntılı yola falan girdiğin zaman yatan adamı rahatsız etmiyor yani.
Ee, şöyle bir de püfür püfür esecek camı açacaksın.
Tabii, eh, aynen öyle.
Arka. <laughs>
Sunroof'u açtığın zaman püfür püfür esecek.
Bu arada şu taksiyi nereden buldun abi? Kadıköy Taksim attı yazıyor arkadaşlar.
Ya İstanbul'da yaşıyoruz biliyorsun, bunlar bir şey bizde.
<laughs>
Ya işin açıkçası bunlar benim <clears throat> beş yaşında bir oğlum var, ellerinden öper. Muhammed Eymen. Zaten tabelada da yazıyor ismi de. Bunlar onun. Şimdi o da benim gibi tır hastası. Bu büyük tırlardan zaten evde onun bayağı bir koleksiyonu var.
O marmış.
Canı, canı sıkıldıkça işte bir yere götürdüğüm zaman onu, oyuncağını falan evde unuttuğu zaman hemen buradan yapışkanlı bunlar zaten, bir tane söküyor alıyor gidiyor. Araç onun aracı zaten.
Mercedes'imiz var.
Evet, Mercedes var orada, M A N var, Scania var.
Işıktan şöyle gözükebiliyor. Şu, bu da mı Mercedes? E, bu da Aksor yazıyor.
O, o da Aksor.
Aksor. <laughs>
O da Aksor. <laughs>
Vallahi hoşuma gitti abi.
O da Aksor'un. Bunların hepsi demir araba zaten. Biraz maliyetli ama yine en azından vakit geçirmek için can sıkıntısı.
Burada en azından bir yüz elli iki yüz liralık bir taksi var. Şu Amerikan tırı.
Şöyle söyleyeyim ben sana, yüz elli iki yüz değil de bunun tanesi yetmiş beş seksen lira civarında.
Ana maşallah.
<laughs> Araçların bir tanesi, öyle söyleyeyim ben sana.
<laughs> Petrolden ne aldın abi sen bunların hepsini?
Yok, bunları internet üzerinden sipariş verdim. Ben internet üzerinden geldi. Ya bu var var petrollerde çeşitli şeyler var.
Petrollerde de var da.
Ya orada çeşitli işte Mercedes'i, Porsche, Audi'si, ne bileyim Anadolu, daha değişik araçları falan.
Gayet sistem güzelmiş abi.
El, elimize geçtikçe bir şeyler yapmaya çalışıyoruz işte.
Hoş. Yani insanın şu arabalara bakarak bile can sıkıntısı geçiyor. Bu arabada insanın canı sıkılmaz.
Evet. Evet, biraz öyle oluyor. Biraz öyle oluyor.
Arka yatakta ekstradan düğmemiz var mı? Yok.
Şey var, ışıklandırma düğmesi var sadece. Aksorlarki gibi şey yok bunlarda. İşte Webasto düğmesi, farklı bir düğme yok.
Evet. Şu ha, bu arada sunroofumuz.
Evet. Üst, üst yatakta da zaten ışıklandırma düğmesi falan var. Ondan yana da şey yok.
Bu arabanın normalde içi geniş de şu üst yatağı hamak şeklinde ayarladıklarından dolayı indirince darar gözüküyor arabanın içi.
Sıkıntı yok. Evet. Evet. İndirdiğiniz zaman o şekilde. Ama tabii isteğe bağlı.
No,
Onu da sökebilirsin yani. Bir sıkıntı falan arz etmiyor. Tek kullanan araçlar için arkadaşlar sökebiliyor yani.
uzunlamasına bakarak Aksor'la aynı, elimiz değmiyor.
Evet. Ya bir de şu orta kısmı ayakta durduğun zaman boyun en azından tavana değmiyor yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsun.
Biraz Actros'un biraz daha geniş şu orta.
Evet, geniş. Ondan yana geniş.
E, fark ettiysen abi Actros'un şu orta taraf biraz daha geniş.
Evet.
O da herhalde göğüsten dolayı mı? Göğüsten dolayı da olabilir.
Evet. Ya Renault almayı düşünen arkadaşlar olursa şimdi kulaktan dolma şeyler var ya, işte yok parçası pahalıydı, yok şöyleydi, böyleydi.
Yok ustası yok.
Yani yok ustası yok. Böyle bir şey yok. Eğer Renault almayı düşünen arkadaşlar varsa gayet de başarılı bir araç. Gayet de korkmadan da alabilirler. Sağlam bir araç. Volvo parçası var. Motoru da zaten Volvo.
Takomuz dijital bu arada.
Dijitale geçtik biz. Evet, bayağı bir zaman oldu.
Evet arkadaşlar, kapanışı yapalım abi.
Yapalım kardeşim.
Kapanışı sana bırakıyorum.
Vallahi kapanışı e, dediğim gibi Renault almak isteyen olan olursa gözü kapalı alabilir. Sor, soru sormak isteyen arkadaşlarımız olursa Renault hakkında veyahut da farklı araçlar hakkında.
Parçası.
Parçası da her tarafta bulunuyor. Çok da uygun. Herhangi bir sıkıntı da yok. Semih kardeşim zaten her türlü size yardımcı olabilir. Kendisi de gayet bilgili bu işlerde. Buradan tüm dostlara teşekkür ederiz.
Eyvallah abi.
Tırcı kardeşlerimiz, tırcı abilerimiz, kamyoncu abilerimiz. Diyebileceğim tek şey, Allah tekerinize taş değdirmesin. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, aksakalların duası üstünüze olsun.
Abi. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Kendinize iyi bakın abi.
Hepinize iyi akşamlar.
Şuraya.